Şanlıurfa'nın Karaköprü İlçe Belediyesi görüntü kirliliği oluşturan eski çöp konteynerlerini toplayarak yerine daha hafif ve pratik olan çöp konteynerlerini yerleştirdi. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli sabahın erken saatlerinde Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri tarafından ilçe genelinde başlatılan çöp konteynerlerini yenileme çalışmalarını yerinde inceledi. Başkan Baydilli incelemeler sırasında vatandaşlarla tokalaşıp bir süre sohbet etti.
Cemal baba bunlar yarın kokuyor. Bunlar bir hafta Bir de bunlar kapalı. Ha, çok güzel.
Karaköprü'nün her zaman en iyisine layık olduğunu ifade eden Başkan Baydilli, ilçenin temizliğine çok önem verdiklerini belirtti. Başkan Baydilli şunları söyledi.
Evet, bugün Mehmet Hafız Bulvarı dediğimiz ikinci ismiyle otuz beş metre yol üzerindeki çöp konteynerlarımızın değişimini yapıyoruz. Daha önceki top konteynerlerimiz altı yüz litre kaldırıyordu. Yeni çöp konteynerlerimiz yedi yüz elli litre ve daha modern, plastik olan, su kaçırmayan. Biz her şeyi Karaköprümüz için yapıyoruz. Karaköprümüz gerçekten daha iyilerine layıktır, daha modernlerine layıktır. İnşallah mümkün mertebe Esentepe'de ilk değişimini yaptık. Orada ilk denemesini yaptık. İnşallah otuz beş metreyi de değiştirdikten sonra kısım kısım Karaköprümüzü, iş, bütün çöp konteynerlerini plastik hale getirip daha güzel hale getireceğiz. Teşekkür ediyorum.